Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Tarihi yer videolarımızı, tarihi alanları e, gezme konusundaki bir diğer alana geliyoruz. Eski bir yaşantı alanı, toprağın altındaki katman. Hep söyledim, şu katman olayı çok farklı bir şeydir. Şu görmüş olduğunuz taş üstü topraktır. Yani bu bölgedeki toprak katmanı budur. Bunun altı farklı bir katmandır. Bunu her zaman söylüyorum. Bu çok önemli bir şeydir. Bunu anlarsanız birçok şeyi çözmüş olursunuz. Bakın buralarda şöyle içeri girelim. Buralarda e, kuşluk sistemleri. Bu kuşluk sistemleri neden yapıyorlardı? Birçok yani e, eski izleyenler bilir de yeni izleyenler için tekrar edelim. Bu kuşluklar kuşların gübrelerini almak için, yani bu gübreleri alıyorlardı. Tarlalarında, bahçelerinde ve buna benzer yerlerde kullanıyorlardı. Alanımız bu şekilde. Yani çok simetrik yapılmış. Karşıdaki şeyleri de görüyorsunuz. Bir alan aynı şekilde sağa sola giden bir noktaya benziyor. Şimdi içeri giriyoruz. İnsanlar kayalara oydu. Düşünün, hiç ölmeyecek kişi gibi e, kaya oyuyorsunuz ve gün geliyor bu alandan çıkıp gidiyorsunuz. Yaklaşık bir on iki on üç metrelik bir ana giriş var bu alanda. Yükselti fazlaymış ama görmüş olduğunuz gibi toprak dolmuş ve bu alanların özellikle şu kısım yağmur sularıyla, yani yağmurun getirmiş olduğu topraklarla dolmuş. İçeride aynı şekilde şu anda üzerinde durduğumuz alan, yani şu kısım sonradan içeri gelen yağmur suyuyla beraber gelen toprak sonucu da dolmuş. Normalde e, yani bir yetmiş, bir seksen veya iki metre, iki metrelik bir yükseltiye sahipmiş. Boyumuz yani değmeyecek şekilde o görüntüye sahipmiş. Şimdi geçelim. Bakın burası da tam daha hala buranın gittiğini gösteriyor. Yani şurada bir küçük bir kazı alınmış. Daha derinlik var. Yani e, yerin tam dibine ulaşılmamış. Demek istediğim şey buydu. Yani yaklaşık bir elli santim daha e, tam merkeze, zemine ulaşmasına ara bulunacak. Yine buradan da bir on iki on üç metrelik bir tünel var. Görmüş olduğunuz gibi. Neredeyse her kısma, bakın her alana kuşluk sistemi yapılmış durumda. Şimdi şöyle bir göstermek istiyorum. Ayak izlerinin hiç olmadığı bu alanlara uzun süredir insanların girmemiş olduğunu göstergesidir. Burada hemen girişten bir sağa gir, yani sola doğru giriş. Şimdi, şimdi de solumuzda kalıyor. Odanın içinde aşağıya bir inilti, yani bir basamak yapılmış ve yana yaklaşık şöyle baktığımızda şöyle görürsek biraz daha net görürüz. üçe yedi gibi bir oda yapılmış.
Şöyle bakıyorsunuz, yine aynı şekilde full time kuşluk. Burada bir küçük bir kuyu, su kuyusuna benziyor. Çünkü özellikle sulanmış, bu da suyu kaçırmaması için sıvama yapılıyordu. Tünelimiz, yani bu koridor hala gidiyor. Hemen yan tarafa geçiyoruz bakın. Birinci ara, ikinci ara ve üçüncü aradayız. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir netleştirelim. O insanlar bakın buranın girişi kapalı hala. Yani burası ince toprak. İsterseniz şöyle yapalım. Suyla dolduğunu göstermek için. Bakın buradaki izler sadece kuşların. Kuşların ayak izleri. Sadece sığınmak için arada sırada geldikleri alan. Görüyorsunuz. Yani şuranın girişi. İncecik toprak. Bu yağmur suyunun doldurması sonucunda oluşmuş kumdur. Yani şu nokta, bizim şu noktamız eskiden açıktı. Ama yıllardır yağan yağmurlar sonucu burası sürekli tepeden yağmur sularla beraber gelen kumlar, yani şu görmüş olduğunuz kum gele gele buranın girişini kapatmış durumda. Ve birçok insan bakın, eğer ki orası olmasaydı, siz ilk defa burayı kazmış olsaydınız, burayı açtığınızda diyeceksiniz ki bir yaşam alanı, bir kaya mezarı açtık. İçine girdiğimizde karşılaştığımız manzara boş bir odaydı. Aslında buralar zaten boştu. O insanların yaşamış olduğu alanlardı. Bu alanlarda bir şey yoktu. Düşünün. Ee, siz e, yaşam alanlarını, yani son dönem bırakılıp gidilen yerlere girdiğinizde böyle boş yerlerle karşılaşabilirsiniz. Yani demek istediğim o. Ee, buralar son dönemde, hani Ermeniler diyoruz ya, Ermenilerin e, göç zamanında bırakıp gittiği alanlar. Giriş kısımları açıktı ama zamanla bu alanlar kapatıldı. Yani kendi kendine kapandı gitti. Burası bayağı bir su almış arkadaşlar. Şu anda diyorum ya, yaklaşık bir seksen santimlik yükseltisi kalmış sadece. Ve zamanla bakın buralarda ne kadar uğraştıklarını göstermek için. O insanlar ne kadar uğraşmış bu alanları açabilmek için. Şu görmüş olduğunuz keski izleri. Zahmetli işin bir diğeri. Aynı şekilde burası son. Yani şurası da tam şu noktadan, yani ışığımızın olduğu noktadan dolmuş durumda. Şöyle bakalım. Evet. Şuradaki girişi gösterirsek daha mantıklı olacak. Şu taşı görüyor musunuz? Şu an tam ışığımızın olduğu kısım. Orası giriş noktası.
Ve buranın tepesinden de yavaş yavaş göçmeler, yani deminki keski izleri bu noktada maalesef kalmamış. Yani farklı bir şey. Yerin altında kuşluk sistemi ama ilk yapılış şekli burası bir ev tarzında yapılmış. Sonradan şu görmüş olduğunuz alan için, yani bu alanı kuşluk, yani güvercinlerin gübrelerini alabilmek için bu alanı bu şekilde yapmışlar ve hepsinin ağzı açıktı. Çünkü kuşlar rahat bir şekilde girip çıkacaktı. Yaşantıdan kuşluğa döndürüş, dönüştürülmüş alan. Yani siz bu alana, örnek diyorum, şurayı kazdınız, girdiniz içeri. Girdiğinizde diyeceksiniz ki ya içeri girdik, büyük bir oda vardı ama boştu. Evet, burası zaten boştu çünkü kuşluk sistemi için eski yaşantı alanı kuşluğa çevirmişlerdi. O insan buraya değerli bir malzemesini neden koysun ki? Mantıklı olarak burası bir e, antik bir mezar değil. E, bırakıp kaçılmış, yani ağız girişi özellikle kapatılmış, e, uzaklaşılmış, gidilmiş bir e, evi değil. Sadece kuşlarını beslediği bir alan. Bu alanlarda, bakın bu alanlarda defineyle alakalı bir şey olmaz. Ben sadece tarihi alanlar olduğu için bu alanların e, içlerine girip her alanı hepsini görmek istediğim için bu alanların videolarını da sizlere gösteriyorum. Şimdi çıkalım. E, bu yapı gösteriyor ki bu alanda kuşluk sistemi çok fazla uygulanmış. Yani çevredeki e, çevredeki alanları, özellikle tarla ve takımları buradaki kuşların gübreleriyle, aldıkları gübrelerle tarlaları güçlendiriyorlardı. Bakın buranın girişi de aynı şekilde dolmuş. Mesela şuranın girişine bakalım dışarıdan. Belli olacak mı olmayacak mı? Yan yana, bakın yan yana birer metre, bir buçuk metre aralıklarla üç tane giriş olması lazım. Dışarı çıkalım, bir de dışarıdan bakalım. Şimdi biz şu alandan çıktık. Geliyoruz. Şu alanı görüyorsunuz. Şu an şurada bir giriş var ama şu anda kapalı. Aynı şekilde buraya geliyoruz. Burası da kapalı. Aynı şekilde geliyoruz. Şu görmüş olduğumuz alanda kapalı. Bakın ağız kısmı neredeyse hiç belli olmayacak şekilde kapanmış. Şu da küçük bir dere yatağı görüyorsunuz. Şu eğim var ya. Şurası. Bu sürekli sulara maruz kaldığı için yukarıdaki toprak ağız kısmından dola dola neredeyse diyorum ya, şu anda o alanların girişleri dahi belli değil. Düşünün, çok uzun bir süre değil bu dediğim. Yani yaklaşık bir yüz yıllık meselede bu kadar kapanmışken düşünün siz arazideki mezarlar küçük bir çökmeyle veya küçük bir e, yığmayla bunu anlayamazsınız. Yani hani hep anlatırlar ya, Yani küçük bir çöküntü olduğunda orada bir mezar vardır. Asla alakası olmadığını bir kez daha göstermiş olduk. Yani bugüne kadar yapılan definecilikteki yanlışları neredeyse her zaman her alanda göstermeye çalışıyorum. Yani ben bunu gösterdikçe hala e, aradığınız şeyin ne olduğunu anlayamamışsanız ya bu işi bırakın ya daha gereksizce kendinizi yormanızı ekonomik olarak, beden olarak, zaman olarak yapmak istiyorsanız devam edebilirsiniz. Burası tam su yatağıydı. Şu görmüş olduğunuz kısımdan su geçiyordu. Ve o insanlar da zaten buradan su geçtiği için bu alanda yaşama gereği duydu. Girişi gösterdim. Aynı girişten sağda üç tane daha olacaktı. Bir tanesi kazılmış, yarım bırakılmış. Diğerleri neredeyse hiç eser dahi yok. Göstermek istediğim ve anlatmak istediğim, anlayana gerçekten çok önemli bilgiler. Yani öyle küçücük bir çukur, yani üç bin yıllık bir mezarın senin çukurluğunu acılık dört tane taşın bir yan yana geldiğinde yan yana gelen mezarlar, yani taşlar mezar olur diye yapılan yanlış tabirler internet sitelerinde veya kulaktan duyma bilgileri diyelim. Bunlar tamamen yanlışlıkla doludur. Ee, şimdilik bu şekilde bitireceğim. Bu, bu videolar bilgilendirme videoları, insanların boş yere kazılar yapmaması için, insanların e, gereksiz yere e, başka şeylere kanmaması için, özellikle söylenen şeylerin gerçekliği, yani bilinçaltındaki o zengin olma hayaliyle gerçeklerden asla uzaklaşmayın. Mantığınızı ve bilginizi, kafanızı gerçekten e, bu işe verin. Yani neyin ne olduğunu görün. O insanlar gibi düşünün. Neler yapabildiklerini, neler yapabileceklerini görüyorsunuz zaten. O yüzden ne basit düşünün ne de bilinçaltınızda boş e, sohbetlerle, boş muhabbetlerle, boş kurgular ile e, doldurmayın. Bunlar sadece diyorum ya, bunlar bilgilendirme videosu. Anlayana gerçekten çok önemli bilgi. E, diyorum ya, bu boş alanlarda veya aradığınız şeyin ne olduğunu anlamanız için gerçekten önemli bir bilgiydi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.